Bir zamanlar uzak bir köyde büyük ve yemyeşil bir orman vardı. Ormanda kocaman ağaçlar, cıvıl cıvıl öten kuşlar, çeşitli hayvanlar bulunuyordu. Mis gibi havası ve şırıl şırıl akan ırmaklarıyla ünlüydü. Hayvanlar arasında da dostluk ve dayanışma çok önemliydi. Ormanın adı Dostluk Ormanı'ydı. Birbirleriyle iyi anlaşan bir tavşan, bir sincap, bir tilki ve bir ayı aralarında işbirliği anlaşması yapmaya karar verdiler. Bu dört hayvan ormanda birlikte daha iyi bir yaşam sürmek ve birbirlerine yardım etmek için yeteneklerini kullanacaklardı. Tavşan çok hızlı koşabilme yeteneğine sahipti. O herkese ormandaki haberleri taşıyacak, herhangi bir tehlike durumunda da yardımlarına koşacaktı. Sincap ağaçlara çabucak tırmanabiliyordu. O da bu yeteneğiyle ormanda neler olup bittiğini yüksek ağaçlara çıkarak görebiliyordu. Böylece tehlikelerin farkına vardığında durumdan bütün hayvanları haberdar edebilirdi. Tilki sorunları hemen çözebilme yeteneğine sahipti. Olayları hızlıca değerlendirebiliyor, çabucak ve doğru kararlar verebiliyordu. O da bu yeteneğiyle tüm hayvanlara yardım edebilirdi. Ayı ise çok güçlüydü ve diğer hayvanlardan daha da büyüktü. Bir o kadar da dayanıklıydı. O da bu farklılığıyla ağır işleri kolayca halledebilirdi. Ormandaki bütün hayvanlar neşe içinde yaşamaya devam ediyordu. Birlikte oyun oynuyorlar, birlikte piknik yapıyorlar, birlikte eğleniyorlar ve birlikte öğreniyorlardı. Ama bir gün korku dolu şeyler yaşandı. Ormanda yangın çıktı. Alevler öyle çabuk yayılıyordu ki her yer nasıl da duman olmuştu. Ağaçlar yanıyordu. Tavşan hızla koşarak diğer hayvanlara haber vermeye başladı. Sincap yüksek ağaçlara çıkıp yangının ne tarafa doğru ilerlediğini görmeye çalıştı. Ve ormandaki hayvanları yangından uzaklaştırmak için elinden geleni yaptı. Tilki çok hızlı düşünerek ormanda bulunan ırmağa doğru diğer hayvanları yönlendirdi. Ayı ise tüm gücüyle ırmaktan su taşıyor ve ağaçlara su döküyordu. Henüz yanmamış olan diğer ağaçları ve evlerini kurtarabilmek için bütün hayvanlar birlikte çalıştılar. Bazen yaralandılar, bazen dumandan nefes alamayacak hale geldiler. Ama uzun uğraşılardan sonra yangını söndürdüler. Dostluk ormanını kurtardılar.
O gün onlar için bir dönüm noktasıydı. Çünkü ekip olmuşlardı. O günden sonra ormanlarını ve birbirlerini korumak için işbirliği anlaşmasına tüm hayvanlar katıldı. Birbirlerine yardım etmek ve sorunları birlikte çözmek için her zaman bir araya geldiler. Bu orman masalı bize birlikte çalışmanın gücünü gösterir. Dostluğun ve işbirliğinin önemini anlatır. El ele verirsek hayat güzelleşir, zorluklar azalır.